İnşallah bu yaptığımız çalışmaların Milli Görüş'ün yeniden Refah Partimizin zaferlerine vesile olmasını ve inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da on dört Mayıs'ta yeniden seçilmesine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bizler yeniden Refah Partisi olarak kurulduğumuzdan bugüne dört buçuk sene geçmesine rağmen aslında elli dört senelik geçmişi olan bir parti olduğumuzu ifade ediyoruz. Bu da merhum Erbakan hocamızın bin dokuz yüz altmış dokuzda Milli Görüş Hareketi'ni başla-, başlatmasına dayanıyor. Bu elli dört senede Milli Görüş önce millet anlayışıyla, milletin derdiyle dertlenen bir anlayışla Erbakan hocamızın öncülüğünde ne zaman iş başına geldiyse hem merkezi hükümette hem yerel yönetimlerde en hayırlı hizmetler yapmış ve milletimizin derdine derman olmuştur. Ne zaman milli görüş iş başında olduysa bolluk ve bereket dönemi yaşanmıştır. Milletimizin yüzü gülmüştür. Bu gerçeklerden hareketle diyoruz ki inşallah on dört Mayıs'ta evet milletimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza destek olacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde, ama milletvekilliği seçiminde de milli görüş anlayışını, milli görüş ruhunu meclise yeniden taşımak için inşallah milletvekilliği seçimlerinde de milletimiz oylarını yeniden Refah Partimize verecek. Neden milli görüşün mecliste olması bu kadar önemli? Bir defa merhum Erbakan hocamızın geçmişte yıllar boyu bu millet için yapmış olduğu hizmetler ortada. İşte elli dördüncü hükümet. Dünyada başka hiçbir hükümet bu kadar kısa sürede dar gelirlinin refah seviyesini, alım gücünü bu kadar yüksek oranda arttırmamış. İşçiye, memura, emekliye yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz yirmiye varan oranda maaş zamları yapıldı elli dördüncü hükümet döneminde. yüz alan Bağkur emeklisi bir sonraki ay gitti, maaşının dört yüz yirmi lira olduğunu gördü. Halen Türkiye'nin dört bir yanında o dönem özlemle anılıyor. Erbakan hocamıza milli görüşe dua ediliyor. Yeniden Refah Partimizin mecliste olması demek, bu elli senelik milli görüş ruhunun meclise taşınması demek.
Erbakan hocamızın o efsane hizmetleri yaptığındaki taşıdığı ruhla aynı ruhu taşıyoruz. Aynı dava uğrunda çalışıyoruz, aynı istikamette yürüyoruz, aynı hedefler için çalışıyoruz. Ve inşallah yeniden Refah Partimizin on dört Mayıs'ta mecliste olması bu millete hizmet ruhunun, önce millet anlayışının, milletin derdiyle dertlenme ruhunun yeniden meclise girmesi demek ki bu bizim arkadaşlarımızın milletvekili olması değil, asıl olarak milletin faydasına olan bir konudur.
Saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Çiğ köfte ikramlarımız vardır. Adıyaman'ın meşhur çiğ köftelerinden. Biraz sonra programımız başlayacak. Seçim
Bugün meclisteki muhalefet, üzülerek söylüyorum, yıkıcı bir muhalefet. Milletin derdine derman olsun, olunsun diye muhalefet yapmıyor. Bu iktidar yıkılsın da ne olursa olsun diye muhalefet yapıyor. Onun için faydalı bir iş yapılsa da karşı çıkıyor. E öyle olunca da milletin hayrına bir fonksiyon icra edemiyor. Halbuki milli görüş demek, milletin derdine derman olunsun da nasıl olursa olsun, kim olursa olsun, yeter ki milletin derdine derman olunsun siyaseti demektir. Bu iktidar gitsin yıkılsın da ne olursa olsun, ben kazanayım da ne olursa olsun siyaseti değildir. Bu anlayışın, bu ruhun mecliste olması. Ve yine milli görüş demek, makam, rakam, ihale ve koltuk için değil, Allah rızası için ve millet için siyaset yapmak demektir. Bu anlayışın da mecliste olması çok önemli.
çok bekletmeyelim çünkü onlar için bir kişi bir kişidir. Bir oy bir oydur. Onun için